Akif Bedir. Erdoğan'ın ikinci golü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e milli ve yerli bir duruş sergileyip konumunu yeniden gözden geçirerek altılı masayı terk etmesi çağrısı PKK'ya inlerinde indirilen darbelerle gündemden düştü. Reddedeceğini bildiği halde Akşener'e dönüşüm çağrısı yapması, Zillet cephesi tarafından Erdoğan'ın kazanamayacağını gördüğü için bir çırpınışı olarak yorumladı. ERDOĞAN yaptığı hamlede birkaç adım sonrasını düşünen tecrübeli bir siyasetçidir. Bunun bir siyasi manevra olduğunu anlamak için deha olmaya gerek yoktur. ERDOĞAN, Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışına anayasaya ekleyelim hamlesini oynamış ve golünü atmıştı. Bu çağrı milliyetçi muhafazakar küskünlerin Akşener'in gerçek yüzünü görmesi için atılan bir adım. İYİ Parti'yi zillete mahkum etme hamlesiydi. Bu çağrıyla CHP ile İYİ Partili siyasilerin medya üzerinden birbirlerine saldırıları, İYİ Partililerin masadan kalkarız restiyle çatırdayan masanın kucağına Erdoğan'ın koyduğu bomba oldu. Bu çağrıyla Akşener'in ittifak içindeki pazarlık payını, manevra alanlarını yok edip ittifaka mahkumiyetini perçinledi. Bu çağrı Akşener'in milli ve yerli bir duruş sergileme gücünün olmadığını ya da olamayacağını, milli ve yerli gibi kavramlardan rahatsız olacağını gösterdi. Bu çağrıya verilen cevap gösterdi ki Akşener rızasıyla, ideolojisiyle, hırsıyla, kiniyle, planlarıyla o masada. Kendi isteğiyle terör yandaşları, destekçileriyle ortaklık yapıyor. Bu çağrı ayrılmaya niyetleri olsa bile büyük patronları ABD'nin, içerideki amirleri FETÖ'nün buna izin vermeyeceğini, yakalarına yapışacağının bir teyidi oldu. Bu çağrı KHK'lar üzerinden FETÖ'ye, HDP üzerinden PKK'ya can suyu vermeyi vaat eden altılı masanın ERDOĞAN düşmanlığından başka bir hedefi, bir planı ve bir misyonunun olmadığını yeniden perçinledi. Bu çağrı İYİ Parti'nin kurucularından biri olan Ümit Özdağ'ın ifşalarıyla netleşen Akşener'in FETÖ'nün üst aklı, ABD'nin istihbarat aparatı olan Enver Altaylı tarafından başkanlık koltuğuna oturtuluşunun kanıtı oldu. Bu çağrıya en büyük ve anlamlı desteği Altılı Masa'nın büyük ortağı CHP milletvekili Aslı Baykal Partisi'nden istifa ederek verdi. Baykal, Twitter üzerinden Türkiye siyasal haritası artık sağ-sol, laik dindar, Türk-Kürt, Alevi-Sünni diye ayrışmıyor. Türkiye siyasal haritası olarak artık milli ve gayrimilli olarak ayrışıyor ifadelerini paylaştı. Devamında da Baykal, ben elbette milli saftayım. Önümüzdeki günlerde solcu, laik, Alevi ve Kürtlerin çoğunluğunun da milli saflarda olduğu ortaya çıkacaktır. Türkiye'yi seviyor, devletine güveniyor, halkını kimlik ayırmadan seviyorum dedi. Bu açıklamalarıyla Baykal aslında altısı görünen, ikisi gizli, HDP FETÖ, benzeşmeyenden oluşan zillet cephesinin gayrimilli bir cephe olduğunu, bunları bir arada tutan şeyin ERDOĞAN karşıtlığı olduğunu da haykırıyordu.
Bu açıklamalarıyla Baykal, Zillet İttifakı'nın yalanla, iftirayla, çarpıtmayla kendi ülkesinin çıkarlarına ihanetle, kendi milletinin hayallerini baltalamakla uğraştığını beyan ediyordu. Zaten Akşener ağzını da bozarak, milletimizin geleceğinin heba edildiği bir kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayacağız derken Erdoğan'ın temennisinin kimyasını fena bozduğunu, ruh halinin fenalaştığını da deklare ediyordu. Son dönemde Rusya-Ukrayna savaşında bütün dünyayı rahatlatan denge adımları, barış için üstlenilen rol, enerji ve gıda krizlerinde, göç sorununda çözüme yönelik hamleler Türkiye'yi kilit bir ülke konumuna, kendisini dünya lideri konumuna taşıyan Erdoğan, Akşener'e yaptığı bu çağrıyla zillet bileşenlerine ikinci golünü attı. 6 aydan beri konuşuyorlar, fotoğraf çektiriyorlar, çay kahve içiyorlar, milletin derdiyle dertlenmek yerine altın gününe devam ediyorlar. Sonunda ortada bir tane somut proje var mı? Şu ekonomik krizden çıkış yolu için bir kaynak paket var mı? Kocaman bir hayır. ABD'de hamburger yemek, İngiltere'de çetelerden borç para dilenmekten başka bir icraat var mı? Yok. Bunları geçtim, bir cumhurbaşkanı adayı dahi ortaya koyabildiler mi? Hayır. İYİ Partililer Kılıçdaroğlu'yla kazanamayız diye inlerken, CHP'liler HDP'siz kazanamayız cevabıyla HDP'yi altılı masaya eklemek istiyor. Kendini yönetemeyen, birbirini yemek için fırsat kollayan bu basiretsiz, kifayetsiz muhterislerden bu ülkeye hiçbir fayda gelmez. Bu böyle biline. Eski CIA mensubu Graham Fuller, Türkiye'nin yeni rolüyle ilgili düşüncelerini Türkiye'nin bir Avrupa gücü, bir Balkan gücü, bir Akdeniz gücü, bir Orta Doğu gücü, bir Kuzey Afrika ve hatta belli ölçülerde bir Afrika gücü, bir Kafkas gücü, bir Orta Asya gücü, bir Avrasya gücü ve özellikle de Müslüman bir güç olarak kabul edilmesi gerekiyor. Sadece düşünün. Akif Bedir.
Mehmet Metiner. Şeytanlaşmanın bir başka açıdan öyküsü. Hayatta şunu anladım. Ne derseniz deyiniz, kıskançlık önüne geçemeyeceğiniz bir olgudur. Dilediğiniz kadar şeytani bir haslettir deyiniz, istediğiniz kadar üstüne vaazlar veriniz, ayet ve hadisler sıralayınız. Ne yazık ki bu böyle bir gerçeklik. Aynı şey kibir için de geçerli. Kibir öyle bir şeydir ki bazen onu lanetleyenin bile vasfına dönüşür. Başka bir deyişle tevazu postuna bürünür. Sahibi tevazudan bahsederken bile aslında kibirlidir. Kibir kıskançlığı özünde taşır. Hep en başta olma, herkes tarafından sevilme ve herkesin en önemli gördüğü kimse olma isteği kaçınılmaz olarak kıskançlığı tetikler. Başkalarının kendinden gayrısına yürekten meylini gören kibirli insan, haset duygusuyla sevilen ve önemsenen o kişiyi artık boy hedefi haline getirir. Amacı itibarsızlaştırmak olunca bir yolunu ne yapıp edip bulur.
Olmadık iddialarda bulunur. Çoğu zaman da sureti haktan görünerek. Hazreti Adem'in oğlu Kabil, kardeşi Habil'i kıskanmıştır. Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından çöldeki bir kuyuya atılmıştır. Demek istediğim, meleklerin başı bile olsanız Adem'i kıskandığınız için iblise dönüşebilirsiniz bir anda. Peygamberlerin evladı bile olsanız katil olmanız an meselesi. Ülke için hayırlı bir iş yapayım diyorsunuz. Bismillah deyip yola koyuluyorsunuz. Üstelik yaptığınız iş sonuçta ağır bedeli olan bir iş. Herkesin niye yapmıyorsunuz, vebal altındasınız dediği bir iş. Birdenbire siyasetin leş kargalarından tutunuz da kıskançlıklarından ötürü şahsınızı itibarsızlaştırmayı marifet sayan kifayetsiz muhterislere varıncaya kadar bir sürü insanın üstünüze üşüştüğünü görürsünüz. Madem çok gerekli bir işti, buyurun siz başa geçin, arkanızdan gelelim dediğinizde risk almaktan korkan o insanların sıra sizi itibarsızlaştırmaya geldiğinde nasıl aslan kesildiğini gördüğünüzde üzülürsünüz elbet. Yaptığınız işten dolayı kimseden takdir beklemezsiniz ama karşılaştığınız köstek fena halde canınızı acıtır. Sizi olduğunuzdan farklı gösterenlerin gerçekte sizi herkesten çok tanıyanlar olduğunu gördüğünüzde o kıskançlık illetinin ne menem tehlikeli olduğunu canınız acıyarak anlarsınız. Lakin iş işten geçmiştir gayrı. Niyetiniz sorgulanır birden. Şahsi ikbal arayışında olduğunuza dair dedikodular tedavüle sokulur usul usul. Siyasette bir yere gelmek için bir şeyleri araçsallaştırdığınız veya birilerini kullanmak istediğiniz veya da kendinizi göstermek için bu yola koyulduğunuz dedikodusunu yayarlar namertçe. İnsan bu işte. Kendi içindekini sızdırır. Başkalarını kendi gibi bilir. Kendi niyeti üzerinden niyet okumaları yapar. Sonra da rastladığınızda karşınızda gerdan kırar. Hesabiliğini hasbilikle sarıp sarmalar. Sizi ne çok sevdiğinden dem vurur. Riyakarlığını bilirsiniz ama yüzüne vurmazsınız. Birlikte omuzladığınız dava zarar görmesin diye. Lakin bunun dahi kadrini kıymetini bilmez. Huyu değişmez. Arkanızı döndüğünüz anda hançerini saplamaktan geri durmaz. Hakikaten anlarsınız ki hasedin bir tedavisi yoktur. Yaşadıkça tanıyorsunuz bazılarını, deneyimledikçe görüyorsunuz o birilerinin gerçek suretlerini. O yüzden haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınmak en doğrusu. Başkaca yapabileceğiniz hiçbir şey yok zira. Hasedini kırmak için başınıza dahi geçirmeyi teklif etseniz, hasetçi başta olmanın riskini göze alamadığı yetmezmiş gibi bir de başınıza almaya kalkışır. Bu tür insanlar iflah olmazlar. En tehlikelileri yanınızda sandıklarınızdır. İşin hayırlı tarafı şu, bir işe kalkışmadan kimseyi gerçek suretleriyle tanıyamıyorsunuz. Tanımak, bilmek azımsanmayacak kadar önemli elbet. Tanımak, bilmek istemiyorsanız kenarda köşede durmayı tercih edenlerden olacaksınız. Ha bilesiniz ki kenarda köşede durmak istediğinizde de en başta sizi eleştirenler de onlar olur gene. İnsan suretindeki şeytanların şerrinden Allah'a sığınmaktan gayrı iş gelmez elinizden.
İstediğiniz kadar yüksek sesle aktif siyasetten elinizi eteğinizi çektiğinizi söyleyiniz, siyaset kurumundan herhangi bir makam beklemediğinizi ve yaklaşan seçimlerde de adaylık başvurusunda bulunmayacağınızı ilan ediniz, gene de o kıskanç, kifayetsiz ve muhteris siyasetin leş kargacıları yakanızdan düşmezler. Orada burada bakmayın öyle dediğine, niyeti dediğinin tam tersidir der dururlar. Çünkü sizi de kendileri gibi bilirler. Kendileri kendilerini her şeye layık görürler ama nedense sizi görmezler. Kendilerini bir yere taşımak için gerdan kırarlar, boyun eğerler, el pençe divan dururlar, yaltaklanırlar, inanmadıkları lafları derler, inanmadıkları bir davanın savunucuları gibi görünürler. Lakin sizin minnetsiz, hasbi ve müstani tavrınız fena halde rahatsız eder onları. O yüzden sizi itibarsızlaştırmak için her türlü hileyi mubah görürler. Laf üretirler, sonra ürettiklerini başkalarının laflarıymış gibi bir yerlere taşırlar. Kendilerini bir yerlere taşımak uğruna. Millet nezdinde sevildiğini gördüklerinde bütün o kıskançlık damarlarıyla size saldırırlar. Onların kem dillerinden, kem nazarlarından ve kem gözlerinden bir tek Allah'a sığınmaktan başka seçeneğiniz kalmaz sizin. Bilesiniz ki Allah en güzel vekildir. Hamiş. İş bu yazı kimseyle ve hiçbirimizle alakalı değildir. Hepimizle ve herkesle alakalıdır. Kişisel değil, geneldir. Ademoğlunun bir başka açıdan öyküsüdür bu. Şeytanlaşmanın öyküsüdür bu. Hepimizin öyküsü ve gerçekliği. Mehmet Metiner.